Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın en güzel yemeklerinden biri olan, isterseniz sıcak isterseniz soğuk yiyebileceğiniz zeytinyağlı barbunya tarifi vereceğim. Sizleri hiç bekletmiyorum. Hemen tarifimi anlatmaya, yapımına başlıyorum. Zeytinyağlı barbunya tarifim için 1 kilo taze barbunyam var. Öncelikle barbunyalarımı ayıklamakla başlıyorum. Barbunyamın tamamını ayıklayacağım. Ayıkladıktan sonra yıkayıp bir süzgece alacağım. O arada tenceremizin içine de su doldurup ocağımızın altını yakalım. Suyumuzun kaynamasını bekleyelim. Biz de o arada yemeğimiz için diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Sizleri bekletmemek için ben yemeğimin malzemelerini doğrayıp hazırladım. 1 kilo barbunyamız hazır. Bir tane küçük küçük yemeklik doğradığımız orta boy kuru soğanımız var. 2 tane havucumuz, yine halka halka doğradığımız. 1 yemek kaşığı dolusu salçamız var. 2 diş sarımsağı halka halka doğradım. 1 çay bardağı zeytinyağımız. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 milim. 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı da şekerimiz var. Zeytinyağlılar da şeker lezzetini artırıyor. Mutlaka deneyin. Yemeğimizin diğer malzemelerini hazırlarken suyumuz da ocakta kaynadı. Kaynayan suyumuzun içine barbunyamızı aktarıyoruz. Yemeğimizin renginin kara olmaması için haşlama işlemini yapmamız önemli. Mutlaka barbunyamızı haşlayıp süzdürüp yemeğimizi ondan sonra yapmaya başlayalım. Tenceremizi ocağımızın üzerine alıp zeytinyağımızı koyalım. Üzerine yemeklik doğradığımız soğanı da ekleyelim. Soğanlarımızı yumuşayıncaya kadar kısık ateşte kavuralım. Zeytinyağı ocakta çok çabuk yandığından ocağımızın altını çok fazla açmayalım. Kısık ateşte kavrulan soğanlarımızın üzerine 2 diş doğradığım sarımsağı ekliyorum. Yemek tariflerimi verirken bütün ayrıntılarını anlatıyorum. Belki bu tarifimle ilk defa yemek yapacaklar vardır. Onlara da kolaylık olması açısından bütün ayrıntılarını tek tek söylüyorum.
Kavrulan soğanımızın, sarımsağımızın üzerine 1 yemek kaşığı dolusu salçamızı da ekliyorum. Salçamızın kokusu çıkana kadar güzelce bir kavuruyorum. Şimdi üzerine doğradığım havucu da ekliyorum. Biz yemeğimize ne kadar çok özenirsek yemeğimiz de o kadar lezzetli oluyor gerçekten. Bu barbunya tarifini defalarca kez yaptım, misafirlerime de ikram ettim. Çok beğeniyorlar. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Sizler de eğer şimdiye kadar denemediyseniz muhakkak muhakkak öneriyorum. Çok beğeneceksiniz eminim ki. Bütün malzemelerimizi tek tek kavurmamızın sebebi barbunyamıza haşlama işlemi yaptığımız için çok çabuk pişeceğinden öncesinde iyice bir kavurmamız gerekiyordu. Barbunyamızı da kavurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu, bir tatlı kaşığı da şekerimizi ekleyelim. Üzerine sıcak suyunu da ekliyorum. Eklediğim su 2,5 su bardağı 200 milimlik su bardağı ölçüsüyle, ama siz yine de barbunyanızın üzerini geçecek kadar su eklemeniz yeterli. Yemeğimi bir kere daha karıştırıp ocağımın altını kısık ateşe alıp ağzını kapatıyorum. Yemeğim kaynamaya başladıktan sonra tenceremin kapağına hafif aralık bırakıyorum ki yemeğim pişerken taşmasın diye. Yemeğimizi bir kere daha karıştıralım. Yemeğimiz ufak ufak artık pişmek üzere. Yapmak isteyenler olursa tek tek bütün aşamalarını gösterdim. Yemeğim artık pişti. Çok lezzetli, çok güzel gözüküyor. Zeytinyağlıların kendi tenceresinde soğuması önemli. En azından ılımasını beklemek önemli. Son halini servis aşamasında birlikte göreceğiz.
Yemeğimin görüntüsüne bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Tadı da yine o kadar lezzetliydi ki. Şimdiye kadar zeytinyağlı barbunya denememiş olanınız varsa muhakkak denemelisiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.